Çocuklarda bağırsak parazitlerinin beş belirtisi: ağız kokusu, karın ağrısı, popoda, genital bölgede ve burunda kaşınma, iştahsızlık en belirgin özelliklerinden beş tanesidir. Peki biz ne yapalım, nasıl tedavi edelim? Hekim olarak biz bazı tıbbi ilaçlar veriyoruz. Mebendazol, albendazol, pirantel gibi. Fakat bu temizlendikten sonra da genelde özellikle kıl kurtlarının solucanları etrafa saçıldığı için ve çocuk bu yumurtaları işte iyi el yıkamayıp sürekli elini ağzına götürdüğü için tekrar tekrar bulaşmalar oluyor. Bunu önlemek için neler yapmamız gerekiyor? Bir kere tedavi sırasında ailede herkese tedavi verilmeli. Bu önemli bir husus ve tedavi verildikten sonra da güzel bir ev temizliğinin yapılması şart. Ve çocuğun daha sonra da tırnaklarının kısa kesilip el temizliğini ve yemeklerden evvel muhakkak elini yıkaması gerektiğini oturtmamız gerekiyor. Belli aralıklarla aslında evde de bunu önleyebilecek bazı reçeteler verebilirim. Örneğin çok basit, hepimizin evinde bulunan kabak çekirdeği, iki yüz üç yüz gram kadar bir kabak çekirdeğini ezelim. Bunu balla karıştıralım. Biraz da Hint yağına ihtiyacımız var yalnız bu tarif için. Bu hazırladığımız ezilmiş kabak çekirdeği ve balı bir macun haline getirelim ve çocuğa sabah açken iki tatlı kaşığı kadar bir iki saat arayla iki kere verelim. Daha sonra bir iki üç saat bekleyip bir tatlı kaşığı veyahut da iki tatlı kaşığı, eğer iki yaşından büyükse iki tatlı kaşığı, iki yaştan küçükse bir tatlı kaşığı Hint yağı içirelim. Şimdi kabak çekirdeği bağırsaktaki parazitleri felç eder ve bağırsak duvarına yapışmasını önler. Bunun atılımını ise Hint yağı sağlar. O yüzden bu uygulamadan sonra Hint yağını içirmek önemlidir.